Sio yapıyor ortasını. Seuntjens kontrol etti. Matt Seuntjens ceza sahası içinde. Elle oynama itirazı var Seuntjens'in. Çaykur Rizespor hata. Mustafa Elkebir hareketlendi. Mustafa Elkebir ceza sahasında kurtardı rakibinden. Elkebir çizgiye indi. Gol şansı Samudio. Çok çok önemli bir gol şansını değerlendiremiyor Samudio ile Çaykur Rizespor. Melnjak. Mustafa Elkebir yerde, serbest vuruş ve maçın ilk sarı kartı çıkıyor Flavio. Gençler Birliği'nde Samudio'ya güzel pas. Samudio yerde kalıyor. Flavio'nun sarı kartı var. İkinci sarıdan kırmızı kart. Gençler Birliği on kişi. İşaret geldi. Orta geliyor. Kafa vuruşu. Ahmet Oğuz karşısında Samudio. Samudio çok iyi döndü. Samudio yapıyor ortayı. Kafa vuruşu. Kaleci son anda kurtardı. Mustafa Elkebir vurdu. Diallo. Nadir Çiftçi. Nadir hareketlendi. Kaleye baktı Nadir. Pasını gönderdiği yerde Daniel Candeias. Sağ kanattan. Şimdi orta geldi içeriye. Sio kafayı vuruyor dışarıya. Sio. Nikola Morozyuk. Morozyuk ortasını yapıyor. Mustafa Elkebir kafayla indirdi. Bir vuruş ve gol! Melnjak! Mükemmel bir gol! altmış altıncı dakika. Melnjak sezonu belki de ilk haftasında sezonun en güzel gollerinden birini attı. Dario Melnjak. Sessegnon oyunu durdurdu. Nil de Pau sarı kart görüyor. Nadir Çiftçi. Nadir pasını verdi sağ kanada. Candeias topla buluştu. Nadir'e doğru. Çaprazda Nadir. Kale sahasına. Stancu gol! Offside bayrağı kalktı. Kamil Çetin pozisyon offside dedi. Sekti top. Candeias. Candeias'ın ortası. Bir kafa direğin üzerinden dışarıya. Mutlak bir gol şansı Stancu. Çizgide Rahmetullah Berişbek kontrol etti. Rahmetullah Berişbek yapıyor ortasını. Stancu kafa! Gökhan Akkan. Maç bitti. Bahattin Şimşek maç sona erdi diyor. Eryaman Stadında başkentte kazanan Çaykur Rizespor oluyor.